Uzman Görüşü'nde tekrardan beraberiz. Nereye gidiyoruz? Ankara'ya. Burak Sipahiler'in güzel tahminlerini alacağız. Burak, Ankara için neler söylersin? Özet geçer misin başlamadan önce?
Güzel, keyifli bir yarış günü Ankara'da var. Ee, bir şart yarışların olması daha da e, bizi heyecanlandırıyor.
Hı hı.
Çünkü buradaki bu sene koşan bir şart tayları özellikle
Hı hı.
önümüzdeki sene koşulacak Gazi Koşusu için yüzüncü yılın şampiyon adayları her biri.
Hı hı.
Bakalım neler olacak, yarın izleyip göreceğiz. Azatlı bir koşu programı var Ankara'da.
Evet, dokuz koşu var bir de.
Ama güzel, birbirine denk atlar var.
Hı hı.
Zamanı geldiğinde başlayalım.
Hem azatlı hem dokuz koşulu. Ben onlara alıştığım için dokuzu görünce bir şaşırdım.
Evet.
Aa, dokuz koşu dedim. Bir koşu bir koşudur.
Güzel ama ke- ke- keyifli bir yarış günü.
Evet, kesinlikle öyle. Güzel sorularınızı ve yorumlarınızı da her zaman bekliyoruz efendim. Egemen Can yazmış. Selamlar, iyi yayınlar Burak Bey. Teklerinizi bekliyoruz heyecanla demiş. Var mı tek?
Olmaz mı?
Harika. Kırmızı beyaz yazmış seyircimiz. Galioğlu anne kardeşi Female Warrior demiş. Başlıyorum birinci koşuyla Ankara'da altmış yedinci yarış gününde ilk koşu saat on dörtte gerçekleşecek.
Başlayalım.
Şartlı bir mücadele, dişilere mahsus iki yaşlı İngiliz taylar bin iki yüz metre mesafede kum pistte çıkacaklar. sekiz tay mücadele edecek. Nasıl bir sıralaman var? Neler gelir senden?
Bir kere bu bir şartı diğerine göre daha zorlu gördüğümün altını çizeyim. Yani bu bir şart e, daha da zorlu görünüyor diğerine göre.
Hmm. Hı hı.
Ama e, özellikle ve özellikle burada bir taya dikkat etmelerini önereceğim yarış severlerimizin. Kim o? O da beş numaralı Queen of Solid olacak. Bu taya özellikle dikkat etsinler, Queen of Solid'e.
Hı hı.
Ve üç numaralı Goodbye ikilisi.
Hı.
Bunlara ilave olarak üç numara, iki numaralı Family Warrior'da bahsedebilirim. Ama zor bir bir şart burası diğerine göre. Diğerini iki atla geçeceğim. Burayı biraz daha kalabalık tutabiliriz.
Hı hı. Tabii.
Ben bugün için şablon önereceğim. Yarın Atyarışıcom'da da böyle bir istirahat günü, izin günü.
Hı hı.
E, kuponum olmayacak ama bu akşamdan sizlere bir şablon sunacağım.
Evet.
Bunun da altını çizeyim. Burada beş,
Şimdiden kalemleri, kağıtları hazırlayalım ki not alalım.
evet.
Şablon gelmeyecekmiş <laughs> yarına.
Yarın olmayacak çünkü.
Manuel olarak ellerimize yazacağız. Ben yazıyorum.
beş, üç ve iki burada önereceğim öncelikli isimler olacak ama burayı kapatmaya kadar gidebiliriz.
Hı hı.
Bu bir şart diğerine göre dediğim gibi daha da zorlu.
Hmm, daha zor.
Evet.
Geçtim ikinci koşuya o halde. Bunu on dört otuzda gerçekleşecek satış üç mücadele üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte gerçekleşecek.
Geçelim.
altı tay mücadele edecek bu yarışta. Bu da zor geldi bana açıkçası.
Ya az atlı ama dediğim gibi birbirine çok denk e, yarışlar bunlar.
Evet.
Burada benim ilk şans vereceğim iki, iki numaralı Marcus Lafayette olacak.
Hı hı.
Bu mesafe ilk defa çıktığında e, kolay bir performans sergiledi ve güzel, etkili de bir yarış yaparak kazandı bu isim.
Hı hı.
Bugün de koşunun en şanslı ismi. E, bir kez daha kazanabilir. Bunun da altını çizeyim. Rakip olarak önereceğim e, ilk rakip altı numaralı Sting Hero olacak.
Hı hı.
Bu mesafedeki performansını biliyoruz. Çok müsait kilo altında koşuyor. Ankara'da da bir önceki yarışı oldukça iyiydi. Bugün bir kez daha etkili bir performans sergileyebilir. iki ve altı burada biraz daha önde değerlendireceğim ikili olacak ama bu ikiliye ilave olarak My Rainy Heart, bir numaralı My Rainy Heart mutlaka ve mutlaka şans tanıyalım.
iki altı. Hı hı.
Bu rakiplere diş geçirebilecek güce ve potansiyele sahip bir at.
Hı hı.
Bir diğeri de yine takibimde olan son yarışını kıpırdadığını düşündüğüm bir Giskar var.
Giskar. Ben de Giskar soracaktım sana.
Giskar'a da evet iyi bir yarış yapar.
Sen zaten söyledin.
Giskar'a da dikkat edelim diyerekten burayı dört isimle geçmiş olalım.
iki altı bir üç sıralaması geldi ikinci koşu için.
Evet.
Ahmet Bulut yazmış seyircimiz. İkinci ayak Staying Hero bu koşar kolay grup bulamaz fikri değil
Yani önde istediği tempoyu kurması halinde iddialı bir yarış yapar.
demiş. Evet. Evet.
Yani yalnız başına değerlendirmek istiyorsa hiçbir itirazım olmaz.
Üçüncü ayak için de sormuş. Üçe geçiyorum. Üçe geçince soruyu soracağım.
Geçelim.
Saat on beşte gerçekleşecek şartlı iki mücadele. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafede kum pistte beş tay mücadele edecek bu yarışta. Yine Azatlı.
Evet. Ee, burada da iki isme şans tanıyacağım. Burada birbirinden de ayırt etmeyeceğim bu iki ismi.
Hı hı.
Biri kum pistte çıktığı ilk yarışını kumda kazanmayı başaran Fatma Zer, e, Zeryan ve çok güçlü de bir kanatına sahip.
Hı hı. Zerya.
Önce çimde denediler, olmadı. Sonra e, sentetikte denediler, yine olmadı.
Hı hı.
Akabinde de ilgilileri kuma çıkardı.
Hı hı.
At bir anda performans gösterdi ve e, ortaya koyduğu o yarış muazzamdı.
Hı hı.
Bence bugün de etkili bir performans sergileyecektir. İlk şansı Fatma Zeryam'a vereceğim. Rakip olarak beş numaralı Leader Tulip önerisinde bulunacağım. Bu tayın da ikinci yarışında kuma çıkıyor. Ben ondan da iyi bir yarış gelir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu ikiliyi birbirinden çok fazla ayırt etmeyelim.
bir beş birlikte önereceğim ikili olacak.
bir beş sıralaması geldi üçüncü koşu için. E, seyircimiz de üçüncü ayak birden iniyor, beş biniyor. Müslüm düşüncesi nedir?
Birden iniyor.
Evet, beş biniyor Müslüm için. Müslüm Çelikli beşe biniyor demiş.
Tabii evet.
Birden Fatma Zeryam'la mı koşmuştu?
Evet.
Şimdi Leader Tulip'le koşuyor Müslüm Çelik.
Fatma Zeryam'la koştu, kazandı. Şimdi bu e, ekibin tercihi mi yoksa Müslüm'ün daha önce verilmiş bir söz müydü?
Hı hı.
Bunu bilemiyoruz tabii ki.
Hı hı.
E, biliyor olsak net cevap verirdik. Yani Müslüm'ün tercihi mi dediğim gibi yoksa ekip mi tercih etti bunu bilemem.
Tabii. Egemen Can yazmış. Simay Hanım, az önce Finger Lakes yarışını izledim. Jokeyler o kadar iyi at biniyorlar ki bence bizim jokeyler de yurt dışında at binmeli demiş. Neler düşünüyorsun bu konuda?
Bir daha söyle.
Ee, evet evet.
Jokeyler
Finger Lakes yarışlarını izledim. Jokeyler o kadar iyi at biniyorlar ki bence bizim jokeyler de yurt dışında at binmeli demiş seyircimiz.
görüş, bir şey diyemem. Biz de yurt dışında, yurt dışının neresi ama yani yurt dışı dediğin her, şimdi Afrika'da bakarsan bizim jokeylerimiz onların hepsinden iyi Afrika'da.
Hı hı. Yerine göre.
Finger Lakes dediğin Amerika. Mesela Amerika'da
New York.
Amerika'da Finger Lakes Hipodromu, Amerika'da at binmek kolay değil.
Ha, ha, hı hı.
Amerika'da çok iyi jokeyler var.
Evet.
Kaldı ki Finger Lakes Hipodromu böyle bir, e, bir Laurel Park, e, Santa Anita buraları değil. Buralarda veya Gulfstream değil yani. Oralarda çok daha iddialı jokeyler var. Şampiyonlar Ligi jokeyleri orada at biniyorlar mesela.
Hı hı.
Oralarda at binmek çok başka bir şey.
Halbuki en iyi jokey bizim olmamız lazım. At biniciliği Türklerde var.
Ee,
İlk bizden çıkmış örf adet. Bir Kızılderililer bir Türkler.
onlar çok farklı boyut ya. Onlar böyle hem, hem dizleriyle hem elleriyle atın üstüne atı yani atı, hadi atı şartlarla eğitirsin de jokeylik olarak şartların bir önemi yok.
Tabii ki yani. Şartlar da şartlar. Hep şartlara geliyoruz ya onlar.
Şöyle önemi yok. O apranti okulundaki mezun olan çocuk atın üstünde yarışın içerisinde stajyer aprantiyken oturup kalktığında apranti okulundan ceza alıyor. Bak ceza alıyor.
Hmm.
Oturup kalkamazsın diyor. Bir hafta deklare olamıyor yarışlarda, ceza veriyor apranti okulu.
Hmm.
Ama o çocuk okuldan mezun olduğu gibi Elazığ, Urfa'ya, Diyarbakır'a bir gidiyor. Atın üstüne dördüncü kattan atlıyor. Anladın mı? Yani şimdi nerede burada? Önce kendimizi geliştireceğiz yani.
Yani doğru. Disiplin de disiplin de önemli tabii ki canım.
Anladın mı? Önce kendimizi geliştireceğiz. Ya yarışı okuyacaksın.
Doğru, haklısın.
Kalkıp altı at yedi atın dışını dolaşıp da aha ben şimdi kazandım demeyeceksin. Önünde var daha beş yüz elli metre mesafe. Atını niye bariyerden uzaklaştırıyorsun?
Doğru.
Yarışı okumayı bileceksin. Yarışta tempolara göre atını konumlandıracaksın. Atının yarış karakterini, rakiplerinin karakterini çözeceksin.
Haklısın.
E o yüzden birçok parametre var. Yani e, o Avrupa'dan Ee, gelen jokeyleri çok daha farklılar. Bunu net söyleyebilirim.
Haklısın.
Hiç eveleyip gevelemeye gerek yok. Çok daha farklılar. Atın üzerinde kapanış, o atın kafasının arkasına yatıp da o rüzgarı kesip de o çift el çalışmaları, sağlı sollu kamçı kullanımları, atın üstünde hiç at, atın üstünde hiç dağınık görünmemeleri, yani çok ultra.
Tabii ki bunu en iyi sen yorumlarsın yani dışarıda. Haklısın, doğru. Geçtim dördüncü koşuya, on beş otuzda gerçekleşecek. Şartlı bir mücadele, dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre mesafede kum pistte çıkacaklar. dokuz tay start alacak bu yarışta. dokuz iyi. Çok da azatlı değil.
Şimdi burada e, iki tayı idman pisti görüntülerine bakarsam burada iki tayı birbirinden ayırt etmedim ve bu
Şartlı bir. Hmm. Kimdir onlar?
iki, iki tayı da eşit şansa sahip gördüm açıkçası. Bunlardan ilki hiç kuşkusuz
Felicia Star.
bravo.
Bildim.
Evet.
Ben de içimden geçiriyordum. Sen söyledin.
Tay, bu tay çok iyi görünüyor. Yani yanında iki atla birlikteki idman pisti görüntüsü muazzam. Bir diğeri de sekiz numaralı Richwood.
Hmm.
Bu iki tayı ben birlikte değerlendireceğim. Birbirinden çok fazla ayırt etmeyeceğim.
İkide mi bırakacaksın peki?
Evet, evet, evet. Bu ikiliyi de geçeceğim.
Hmm, o kadar iddialı.
dört ve sekiz burada önereceğim iki isim.
Çağlar Orman yazmış. İyi yayınlar Burak hocama, dördüncü koşu iki ve dört numara için ne der demiş. iki Dineda, dört Felicia Star'ı zaten söylemiştin.
Evet, evet, evet.
Dineda için ne söylersin?
Yani idman pisti görüntüsünde eğer beğendiyse, gözüne çarptıysa mutlaka ilave etsin derim.
Siz ekleyin efendim. Tabii ki. Dördüncü koşu için dört ve sekiz sıralaması geldi Burak Sipahiler'den. Kırmızı beyaz yazmış seyircimiz. Lakers'ta dörtte dört devam. on H çiftem son iki ayak bekliyorum demiş. Ne güzel, orada da kazanın. Harika.
İnşallah daim olsun.
Dipnot, A B D'de jokey antrenör bağını çözen başarılı olur demiş.
Müşterek bahis iştirakinden bahsediyor.
Fuat Bey yazmış. İyi yayınlar, başarılar demiş. Hoş geldiniz Fuat Bey. Geçen programımda misafirleri varmış. Geç geldi de Fuat Bey dedik. Nerede Fuat Bey diye. <laughs> Geçiyorum beşinci koşuya. on altıda olacak. Handikap on yedi mücadele. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre mesafede kum pistte yedi safkan mücadele edecek bu yarışta.
Bana bu zor geldi mesela.
Üç ismi birlikte değerlendireceğim ama dileyenler takip ettikleri isimlere şans verebilirler.
Hı hı.
Burada değerlendireceğim üç isim beş numaralı Dragon Kingdom başta olmak üzere dört numaralı Percy Jackson ve bir numaralı We Are The Star. Burada üç ismi birbirinden çok fazla ayırt etmeyeceğim.
Hı.
Beraberce şans tanıyacağım bu üçlüye. beş dört bir burada önereceğim üç isim olacak.
beş dört bir sıralaması geldi.
Evet.
Teşekkürler. Geçtim altıncı koşuya on altı otuzda şartlı dört mücadele dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar. sekiz tay, ay sekiz safkan. Evet.
yedi numaralı Dilara Sultanım iddialı bir yarış yapacaktır.
Hı hı.
Ee, dört numaralı Öncü Özgür yine artan bir formu var. Bu iki isim burada rakiplerinin bir adım önünde. Ama takip ettiğim iki at var. Onları da e, ilave edelim bence. Bunlar üç numaralı Luxor Boy ve altı numaralı Oğuzhan Tay olacak.
Hı hı. Hı hı.
yedi dört sonrasında da üç altıya şans tanımakta fayda var.
yedi dört üç altı sıralaması altıncı koşu için.
üç altı evet.
Teşekkürler. Fuat Bey yazmış. Tek bin metre dört galop sekiz no'ya yeter mi demiş. Ee, hangi koşu için acaba? Bir, tam anlayamadım.
Bir, bir daha bir daha oku soruyor.
Tek e, bin metre dört galop sekiz no'ya yeter mi demiş. Acaba hangisi için? Ben de anlayamadım.
Tek bin metre dört tane
Galop sekiz no'ya yeter mi? Şart bir için demiş.
Richwood'dan bahsediyor.
Sanırım.
Yani Richwood'dan bahsediyor sanırım.
Hı.
Ee, yani bin metrelik galobu gayet iyi. bin dört yapıyor. Sonra yirmi dört oldukça iyi. Son işi oldukça iyi.
Hı hı.
Yani bu idman yani idman programı antrenörlere göre değişir.
Ki zaten demiştin Richard'da da.
Biz hep alışmışız.
Hı hı.
Yani derece çıkacak, iyi derece çıkacak vesaire.
Evet.
Ben buna karşıyım mesela kendi adıma. Ben biraz daha kondisyon ağırlıklı çalışmasına, çalışmasından yanayım atların.
Hı. Hı hı.
Ee, ama sahamız, sahalarımızda genelde var olan bir sistem var tabii ki. Ne? Ee, sprint galop, sprint galop, sprint galop şeklinde bir idman programı var.
Hı hı.
Bu antrenörlerin kendi tercihidir.
Hı hı.
Antrenörlerin kendilerinin e, idman programıdır. Hiçbir antrenöre, ya bu hangi antrenör, basketbol hocası da olsa, atletizm hocası da olsa, futbol hocası da olsa herkesin kendisine göre bir idman programı vardır.
Evet.
Ama bizim sahalarımızın yüzde doksan, yüzde doksan beş antrenörlerdeki sabit idman programı budur. Sprint galop, sprint galop ve bu biz de e, altılı ganyana iştirak ederken hiçbir şekilde atın görüntüsüne, kondisyonuna değil de sadece dereceye yönelik yaptığı işlere göre hareket ediyoruz.
Hı hı. Yönelik. Evet.
Ee, bu şekilde yaklaşıyorsa bir itirazım olmaz ama ben e, her zaman kondisyondan yanayım. Bir ata kondisyon yüklemenin e, zaten bu at yarış koşuyor. Yani iki gün sonra yarış koşacak bir ata, ya iki gün sonra bin iki yüz metre bir yarış koşuyor at.
Evet.
bin iki yüz metre zaten süratli gidecek. Bir iki gün sonra koşacağı ata altı yüz metrelik sert bir sprint, yani herkesin kendi görüşü.
Hı hı.
Sen maç e, maça çıkacak olan bir futbolcu kalkıp da e, doksan dakika oynadığı maçın e, altmış dakika idmanda maç yapmıyor.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
on dakikada bir, on beş dakikada bir taktik idmanı. Orada durman gerekiyor, burada durman gerekiyor. Veya daha bir salon çalışması veya bir cross çalışması, kondisyon.
Hı hı. Evet.
E, kondisyon yüklemek başka bir şey ama bizdeki durum başka.
Şey demiş, dört galopla kondisyon kazanabilir mi onu sordum demiş.
Kenterini fazla tutar, uzun tutar.
Hı.
Bu idman programı başka. Kondisyon dediğim o kenter uzun tutulabilir, fazla tutulabilir.
Hı hı. Anladım.
Kenterlerle hazırlarsın.
Hı hı.
Ben mesela şu tarafındayım. Tabii e, her şeyin başında atının kilosuna göre yaklaşmak da gerekiyor.
Hı hı.
Yarın öbür gün bilmiyorum yani nasip kısmet bir antrenör olursam benim önceliğim kondisyon olur.
Hı hı.
Kesinlikle kondisyon olur.
Kondisyon.
Yani kronometreye karşı atımı idmanda koşturmam. Atım zaten benim maça çıkıyor. Atım maç yapıyor zaten.
Evet. Onu bu şekilde eğitmem diyorsun.
Yani şöyle e, yarış aralığının yakınlığına bakarak yaklaşırım.
Hı hı.
Yarış on gün sonra yarış koşacaksam o ata kondisyon yükleyerek on gün sonraya gelirim.
Bak.
Yani hiç, kenterlerle gelirim. Hiçbir şekilde sprint falan yapmam atıma. Ha,
Doğru olan bu mudur? Öznel olarak mı diyorsun?
bilemiyorsun yani onu kişiye göre değişir. O sahada başarı sahada senin yaptığının doğru olup olmadığının karşısı
Deneyerek öyle.
o sahadır. Yani sen oraya bir sınava çıkarsın. O da bu benim düşündüğüm mantaliteyle ben yarın öbür gün bir antrenörlük yaparsam orada da bunun karşılığını başarı olarak alırsam demek ki benim yaptığım doğruymuş.
Hı hı. Evet.
Başarısızlık olarak bana dönüyorsa o zaman yaptığım yanlışmış.
Evet.
Onu yaşamadan bilemeyiz.
Teşekkürler.
Şu anda her türlü ahkam kesebiliriz, orası ayrı.
<laughs>
Niye antrenörlük yapmıyoruz? Evet.
O yüzden. Egemen Bey yazmış, Simay Hanım bu akşam Gökhan Gül'ün sırası değil miydi demiş. Aslında tam sıralı olarak da gitmiyoruz. Bir, birkaçtır e, Gökhan Gül denk gelmişti. Evet, hep sıralama değişiyor aslında böyle ve ardından yazmış.
Tabii doğru doğru. Doğru, Gökhan'ın günüydü. Çarşamba pazartesi değişikliği oldu bugün.
Evet, çarşamba Gökhan Gül'leyiz.
Evet.
Ardından çok tatlı yazmış seyircimiz. Burak Bey yanlış anlamasın Gökhan Gül'ü sordum diye. Yoksa Burak Bey başımızın tacıdır. Onun yorumlarına bakmadan kupon yapmam. Çok da para kazandım sayesinde demiş. Ne kadar tatlı.
Daha da büyükleri nasip olsun. Yok canım, ben öyle şeylere hayatta takılmam.
Kesinlikle her yorumcumuz birbirinden değerli ve hiç aramızda öyle bir şey yok. Ama günler değişebiliyor efendim. Onu da söyleyelim.
Tabii ki.
Hep belirli bir program yok. Böyle farklı farklı size sürprizli.
Ha bana soracaksanız Gökhan'ı sevmeyin yani. <laughs> İşin esprisi Gö- Gökhan Gül'ü çok severim.
<laughs> Tabii ki. Kesinlikle hepimiz. Hepiniz birbirinizden değerlisiniz.
Gö- Gökhan Gül'le e, T J K T V'de yaptığımız yayınlarda öyle bir sohbet eşliğinde akıcı geçer ki.
Her... Evet. Benle öyle değil mi?
Ya şöyle, e, şimdi sen daha çok daha yenisin muhakkak ki.
Evet.
Orası ayrı.
Evet, kesinlikle.
Şimdi Gökhan'la benim konuşmam çok daha teknik boyut.
Tabii ki.
Anlatabildim mi? Yani tabii çok farklı teknik boyut.
Çok keyif, daha keyiflidir. Kesinlikle. Tabii canım, farklı.
O yüzden e, T J K'da mesela Gökhan'la yayınlara çıktığımızda ki orada da moderatör arkadaşımız oluyor.
Evet, evet.
Ama biz bazen kendimizi bir kaptırırız Gökhan'la.
Tamam, ben çıkayım o zaman.
Yani iki kişi böyle konuşuyoruz. E, o yüzden çok keyifli geçiyor. Gökhan'ı da severim bu arada.
Ne kadar güzel.
Çok da severim Gökhan Gül'ü.
Kesinlikle biz de çok seviyoruz. Çok keyifli oluyor yayınlarımızda. Seninle olduğu gibi. Geçtim yedinci koşuya.
Eyvallah.
Saat on yedide şartlı beş mücadele, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. yedi tane mücadele edecek bu yarışta. Nasıl bir sıralama gelir senden yedinci koşu için?
Bir isim önereceğim. Ee, bu ismin de kazanmasını bekliyorum açıkçası. Azer in My Heart. Bir aksilik olmazsa ben kazandığı yarıştaki performansını buraya da taşıyacağına inanıyorum.
Evet, seyircimiz de sormuştu. Sen söyledin.
Evet, çok etkili ve net performans bekliyorum.
Artık yorum. Son yarışında iyi kazandı. Fikri nedir demiş. Direkt söyledin zaten.
En fikrim Azer in My Heart benim de yalnız başına bırakacağım isim olacak.
Tektir diyorsun.
Tek başına değerlendiriyorum.
Yedinci koşu için dört numara senin tekin. Ne kadar güzel.
Evet.
Teşekkürler. Kırmızı beyaz yazmış seyircimiz. Sarptay yazmış. Yıldızlar koymuş. Egemen Bey yazmış. Simay Hanım programınız o kadar güzel ki hiç bitmesin istiyorum. Teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için de çok mutlu oluyorum. Kırmızı beyaz seyircimiz Burak Bey İzmir jokeyleri ilk üçte yarışıyor. Diğer şampiyon jokeyleri salladılar. Neye bağlarız? Menajer mi? Şehir avantajı mı? Sorun nedir demiş.
Yani şehir avantajı burada çok önemli ya. Şöyle ki çok önemli. Şimdi bu süreçte Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir, Kocaeli.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Ankara, İstanbul, Kocaeli, İstanbul, Bursa, İzmir. Altı hipodromumuzda yarış var.
Hı hı.
Batı'dan bahsediyorum.
Ankara'nın jokeyleri Kocaeli'de göremiyorsunuz. Niye? Kocaeli Ankara çakışıyor zaten. Ankara'da kalıyor.
Evet.
İstanbul ve Ankara'da görüyorsunuz Ankara'nın jokeylerini. Dönüyorum İzmir'in jokeylerine. İzmir'in jokeylerinin şu anda şöyle bir artısı oluştu. İyi at binenler için.
Hı hı.
Bursa pazartesi karşılığında Doğu var. Bursa'da tercih edilen oluyorlar. Ali Yıldız, Muhammed Mirbilgin, Nevzat Avcı, Mustafa Çiçek.
Hı hı.
Aynı dörtlü Kocaeli Ankara çakışmasında Kocaeli'ye tercih oluyorlar.
Hı hı.
Kocaeli'de program, Bursa'da program. Bursa'da pazartesi cuma.
Evet.
Bursa pazartesi cuma. Kocaeli salı perşembe. Değil mi?
Hı hı.
Salı e, İzmir var birinde. Perşembe İzmir var.
Evet.
Salı. Üç tane. E, İzmir Perşembe. Dört. Dön hafta sonu cumartesiye İzmir'e. Yani İzmir, Kocaeli, Bursa ekseni o kadar zengin ki ilk tercih edilen siz olduğunuz için buradaki avantajlarınız çok daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ama diğer tarafta İstanbul, Ankara ekseni orada tercih edilecek jokey sayısı çok daha fazla.
Hı hı.
Şimdi sayalım. İzmir, Bursa, Kocaeli'ye bak.
Evet.
Aklına ilk gelen Ali Yıldız, Nevzat Avcı, Muhammed Mirbilgin, Mustafa Çiçek. Şimdi bunlar önce şanslı atlar bunlar içerisinde paylaşılır.
Hı hı.
Önce bunlara gider atın ilgilisi. Çünkü bilirler ki bunlar her zaman oraya program yapıyor. Dön şimdi diğer tarafa. Ankara'ya. Ahmet Çelik. Şimdi son dönemlerde parlayan bir Ercan Çankaya, Vedat Abiş, Özcan Yıldırım, Gökhan Kocakaya, başka Akın Sözen.
Hı hı.
Şimdi bunlar hep İstanbul, Ankara.
Evet. Hı hı.
Bunlara e, Müslüm Çelik'i de ilave edersin. Mehmet Salih'i de Ankara'da ilave edersin. Yani sekiz on tane bir tarafta paylaşılan bir öncelik tanınan jokeyler var.
Jokerler.
Diğer tarafta dört jokey var. Bunların avantajı tabii ki çok daha fazla oluyor bu noktada.
Tabii.
Ha sadece şehire indirgememek lazım. Onların da yetenek farklılığını da göz önüne almak lazım.
Kesinlikle. Doğru.
Bu listeye biraz da şöyle bakmak lazım bence. Ee, grup yarış performans başarısı ne demek, ne demek istediğimi daha net anlatır size. Sezon içerisinde kim daha fazla grup yarış kazanmış? Grup yarış, e, kısa vade yarış kazanmış. Bunlara bakmak, özellikle buna İstanbul'da bakmak çok daha
Evet, çok değerli bilgiler verdim bak.
ne demek istediğimi anlamışlardır.
Yani daha dikkat edilmesi gereken yerler.
Mesela e, Ali'nin menajeri çok sevdiğim bir kardeşim. Bizim de yazarımız Hakan Pelen.
Hı hı.
Onun başarılı olması muhakkak isteriz. Orası ayrı.
Tabii.
Şimdi Ali'nin İstanbul'da çok tercih edilen bir jokey mi? Grup yarışlarda at binemediği de oluyor Ali'nin.
O çok kazanmak çok başka bir şey bunlar.
Evet. Tabii.
O yüzden e, il avantajları daha fazla.
Öyle. Seyircimiz demiş ki Ferit Yardımcı da dördüncü. Ben Ferit'e hayran kaldım bu performansla demiş.
Dedim ya bu işler o kadar e, çok farklı ya. Sayısal üstünlük elbette güzel bir şey. Orası ayrı.
Salih Çelik bir haftada jokey olur gibi demiş.
Yani bir haftayı bilmem de bir kere jokey olacağı bu çok kısa süre içerisinde kesin.
İstanbul, Ankara, Adana yapıp çok yaklaştı jokeyliğe demiş. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Fuat Bey demiş ki pehlivanı banko verirsin diye bekledim, olmadı.
Niye ben orada at vermedim ki daha?
Evet demiş.
Daha ben orada at söylemedim yani. Daha o koşuya ge- ge- geçmedik yani.
Doğru, geçmedik sekizinci koşuya. Doğru. Verir misin? O zaman geçeyim. Bakalım verecek misin pehlivanı? On yedi otuzda gerçekleşecek şartlı üç mücadele.
Tabii yeter.
üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. yedi safkan mücadele edecek bu yarışta. Güzel bir sıralama bekliyoruz. Pehlivan için ne dersin ilk Fuat Bey için?
Bence de kazanır. Ee, takip ettiğimde bir at ve aradan sonra da üç tane de yarış gördü. Son koşusuyla buradaki rakiplerinden hem Sarp'tayı hem Oppenheimer'ı arkasında da bırakmayı başaran bir pehlivan izlemiştik.
Evet.
Ve düzlüğe çok da kolay geldi.
Hı hı.
Sirius Black hakim olduğu yerde tekrar içeriden tazeledi, geldi, yarım boyla kazanmıştı. Pehlivan bugün benim de yani bu yarışı kazanmasını beklediğim isim.
Doğru.
Pehlivan net bir şekilde.
Sarp'ta için ne söylersin?
Yani ee, Sarptay son yarışını mukayese ettiğimde startı iki boy daha ağır almıştı o gün.
Hı hı.
Ama Pehlivan'ın Sarptay bir kere Pehlivan'a göre daha kondisyonlu geldiği bir yarıştı. Ama Pehlivan'ın performansı çok daha kıymetliydi benim için.
Tek diyorsun o zaman.
Evet.
sekizinci koşu için dört numara tek. Geçtim dokuzuncu ve son koşu yarın Ankara'da on sekizde gerçekleşecek. Handikap on altı mücadele dört ve yukarı Araplar dişilere mahsus olacak. bin beş yüz metre mesafede kum pistte çıkacak on bir safkan. Zorlu mudur? Nasıl olur? Kaç?
Üç isme öncelik tanıyacağım.
Hı hı.
Sonrasında kime istiyorsa yarışseverlerimiz şans verebilirler. Bir itirazım olmaz. Hatta dört isme pardon. on numaralı Munis, bir numaralı Alçin Sultan, üç numaralı Kayıp İnci ve beş numaralı Mir Sılası benim önereceğim dört isim olacak burada.
on, bir, üç, beş sıralaması geldi.
Evet.
dokuzuncu koşu içinde. Teşekkürler. Egemen Bey yazmış. Benim de favori jokeyim Cemal Paso. Hangi yarışta binerse binsin yazarım. Ya da ganyan veya ikili oynarım. Bugün Süt Liman arkası Hüma Altun aldım. yüz liralık bin beş yüz, beş bin yüz doksan T L aldım demiş. Ne kadar güzel.
Oo, tebrikler. Daha da büyükleri daim olsun.
Harika. İnşallah.
Kırmızı beyaz izleyicimiz Yüce Kız demiş. Ve teşekkürler, bol şanslar demiş. Ağzına sağlık, çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah bugün önerdiğimiz atlar e, yarın karşılığını sahada verirler diye de ümit edelim.
Evet. Herkese. Umarım. O zaman herkese bol şanslar demiş. Tamam, oldu bu iş. Beşinci ayak dört iki dört banko demiş Fuat Bey de. Teşekkürler demiş Mahmut Metin Tepedelen. Biz teşekkür ederiz efendim bizi izlediğiniz için. Umarım yarın herkese bol şans dileyelim. Bol bol kazanalım. Ağzına da sağlık tekrardan. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Senin de ağzına sağlık.
Hoşça kalın.